Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyi.
İyiyiz.
Öncesinde bir tanışalım. Ondan öncesinde bir hayvanı bilen var mı aranızda? Bakın böyle.
Fil.
Fil.
Aferin size. Ben şimdi bu fili size atacağım. Siz de önce adınızı sonra da en sevdiğiniz hayvanı söyleyeceksiniz tamam mı? Herkes sırayla arkadaşını atsın.
Tamam.
İrem. Kedi.
Aferin sana.
Tahir. Kuş.
Aferin sana Tahir.
İlker kedi.
Aferin sana.
Yeşim. Ben de kuş.
Aferin sana Yeşim.
Melike tavşan.
Aferin sana. Evet çocuklar şimdi size masal okuyacağım. Önce bakın bakalım kitaba. Herkes gördü mü kitabı?
Evet.
Evet.
Sizce bu kitapta neden bahsediyor olabilir? Hangi hayvanları göreceğiz burada?
Ayı.
Ayı.
Ayı değil mi? Aferin. Sizce bu ayı nasıl bir ayı? Mutlu mu? Nasıl hissediyor sizce?
Mutlu.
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 Evet. Sizce bu hayvan nerede yaşıyor olabilir?
Ormanda.
Ormanda yaşar.
Ormanda değil mi? Evet, aferin size. Masalımızın adı Yavru Bozayı Kestane. Bahar geldi ve hazı- hava sıcaklığı arttı. Boz ayıların kimisi kış uykusundan uyanmış, kimisi hala uyuyordu. Kahverengi parlak kürklü, meraklı ve hareketli bir yavru olan kestane de kış uykusundan uyananlar arasındaydı. İninden başını çıkardı ve kendi kendine haydi kestane dışarı çık ve yiyecek bir şeyler bul dedi. Annesi ve kardeşleri uyanmaya çalışırken kestane dışarı çıkmıştı bile. Kestane bir yandan yürürken bir yandan da şarkı mır- mırıldanıyordu. Kestane başka boz ayı yavrularıyla karşılaştı. Hemen onlara doğru seslendi. Hey merhaba, karnım çok acıktı, yiyecek arıyorum. Yiyecek ararken bana kim arkadaşlık etmek ister? Boz ayı yavruları hep bir ağızdan ben diye bağırdı. Artık kestanenin yol, yol arkadaşları vardı. Bu dört boz ayının da renkleri birbirinden farklıydı. Açık kahverengi, gri, siyah ve koyu kahverengi. Ama aralarındaki tek fark kürklerin rengi değildi. Biliyor musunuz ben en çok bitki yemeyi seviyorum. Ben böcek. Ben balık yemeyi severim. Ben de bal yemeye bayılıyorum. Dört boz ayı yavrusu en çok sevdikleri yiyecekleri aramak için yola koyuldu. Biri avladığı böcekler hızlı hızlı karnını doyurmaya başlamıştı bile. Diğeri bir bitkinin yanına uzanıp yerinden bile kalkmadan yaprak yiyordu. Bir diğeri istediğine ulaşmak için bir dereye yanaşmıştı. Kestane de sonunda bal kokusu almıştı. Kestane o kadar acıkmıştı ki bir an önce arı kovanın yanına gidip balın tadına bakmak istiyordu. Hızlı bir şekilde koştu, koştu. Kestane tam balı afiyetle yiyordu ki Kestane arılar geliyor. Birden başı kovanın içine giriverdi. Arılardan korkup apar topar kaçan kestanenin yüzü bala bulanmıştı. Arkadaşları kestanenin haline bakıp kıkır kıkır gülmeye başladı. Bunu gören kestane dayanamadı ve arkadaşları kahkahalarına eşlik etti. Kestane bugün bizi çok güldürdü. Evet bu kadar.
Evet arkadaşlar kitabımızı okuduk, masalımızı okuduk. Şimdi sizinle biraz rahatlayalım. Ayılar sizce nasıl nefes alır?
Kocaman.
Kocaman.
Kocaman, kocaman nefes alalım o zaman. Kuş gibi nefes verelim minik minik. Nefes alalım kocaman. Minik minik nefes verelim. Aferin size. Çok iyisiniz. Evet çocuklar şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Öncelikle hepiniz bakın buna. inceleyin sırayla.
Ne oynayacağız öğretmenim?
Şimdi söyleyeceğim. Herkes incelesin. Şimdi bu kutuyu atıyoruz. Resimde gelen hangi köpek hangi duygu hissediyorsa siz de o duyguyu yapacaksınız tamam mı? İrem'den başlayalım sırayla.
Tamam. Mutlu.
Aferin sana İrem. Haydi devam et.
Sinirli.
Aferin sana çok güzel yaptın. Böyle devam edelim.
Korkmuş.
Evet.
Üzgün.
Evet aferin sana.
Düşünceli.
Evet aferin size. Çok güzel yaptınız. Evet çocuklar şimdi sırada sizinle bazı hayvanları tanıyacağız tekrardan. Bakalım böyle. Bu hayvanı bilen var mı aranızda?
Kurbağa.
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 Evet aferin. Peki bu kurbağa nerede yaşar?
Göllerde, suda.
Suda.
Göllerde suda yaşar. Aferin size. Nasıl ses çıkarır peki?
Bırak
Bırak,
Bırak, bırak.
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 Aferin size. Bunu bilen var mı peki?
Kedi.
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 Evet hepinizin aslında en çok sevdiği hayvan bu.
Evet.
Nasıl ses çıkarır peki?
Miyav.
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 Evet abi nerede yaşar peki?
Evde.
Evde.
Evde de yaşar değil mi? Aferin size çok güzel. Evet bunu az önce masal dinlemiştik.
Ayı.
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 Uyuyor.
Evet çok büyüktür değil mi?
Evet.
Nerede yaşar peki?
Ormanda.
Ormanda.
Aferin size çok güzel. Buna bakın.
Keçi.
Keçi.
Keçiler nasıl ses çıkarır?
Me.
M.
Peki nerede yaşar keçiler?
Bizim köyde var.
Var mı? Aferin. Çok güzel. Evet çocuklar, dersimizin başında size bir masal okumuştum. Kimler hatırlıyor masalı?
Ben, ben, ben.
Evet, evet.
Aferin size. Şimdi size bazı sorular soracağım. Yani ayıcık soracak bazı sorular. Bilmeniz gerekiyor tamam mı? Kestanenin kaç arkadaşı vardı?
Üç.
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 Üç tane.
Aferin. Peki ne yemeyi seviyorlardı?
Balık.
Bal, böcek.
Böcek, bal.
Evet.
Evet aferin size. Peki kestane bal yerken ne oldu?
Kovana
Kovana düştü.
Kovanı.
düştü.
Evet. Soruları doğru bildiğiniz için şimdi size birer tane sticker veriyorum. Şöyle. Al bakalım. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Şöyle vereyim.
Evet.
Aferin size. Çok güzel dinlediniz.
Evet çocuklar şimdi sizinle son oyunumuzu oynayacağız. Ee, önce grup olacaksınız. Siz ikiniz grup olun. Siz üçünüz grup olun. Şimdi size hayvan kartları vereceğim az önce öğrettiğim hayvanların kartlarını. Onlar nasıl ses çıkartıyorsa öyle ses çıkartacaksınız. Karşınızdaki arkadaşınız onu bilmeye çalışacak. Tamam mı? Anladınız mı oyunu?
Evet, anladık.
Evet.
Alın bakalım bu sizin kartınız. Göstermeyin arkadaşlarınıza.
Hmm.
Şöyle vereyim. Göstermeyin arkadaşlarınıza.
Tamam.
Siz başlayın.
Bırak, bırak.
Bırak, bırak.
Kurbağa.
Kurbağa. Evet, bildiler.
Aferin size. Sıra sizde.
Miyav, miyav.
Miyav.
Yok.
Kedi.
Kedi.
Evet, aferin size. Çak bakalım. Çak. Aferin. Herkes kendini alkışlasın şimdi. Evet, dersimiz bitti. Beni çok güzel dinlediniz. Önümüzdeki derste görüşürüz arkadaşlar.